Bakıcına bağlanıyoruz. Bakıcım. Merhabalar efendim. Efendim acaba Tuğba Ekinci'yi siz mi büyüttünüz?
Çok komik. Görüyorum.
Well, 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 Okan. I am a French personality. I like dance and I like romance. Çok bağırma kızım, bunu sana öğretemedim.
<laughs> Dur. Efendim.
Küçüklüğünden beri bağırıyor, kafam şişti.
<laughs> Gürgen, bütün sırtın aynadan görünüyor oğlum. <laughs>
Okan Bey, yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Ya birisi şu... Gürgen bir dakika, hayır.
Malum biraz kilo aldım.
<laughs>
Kostüm çat diye patladı bulundu.
Ya Gürgen'in sırtına bir şey koyun. Gürgen'in sırtına bir şey koyun, öyle devam edelim.
Okan Bey, sırtım kırlı mı ki?
<laughs> Kıllı.
Yahu rahatsız mı oldunuz?
Bilemiyorum, çok inandırıcı gelmiyor sonra mürebbiye.
İnanın ben de kendime inanmakta zorlanıyorum şu an.
<laughs> Efendim Tuğba bakıcılarla büyüdüm diyor. Acaba sizinle bir problem mi oldu? Çünkü siz yani genelde sizin gibi insanların yetiştirdiği o küçük mini minnacık yavrular büyüdüklerinde Fransız mürebbiyelerle büyüdüm, Oxford'dan gelen hemşireler beni yetiştirdi derler. Niçin sizi reddediyor? Niçin? Niçin?
Okan Bey, bizim bu küçük kızla ufak bir sorunumuz oldu. Bu arada şunu belirtmek isterim ki Okan, you are turning me on baby.
Oo!
O kısma daha gelmedik. Oo ya daha gelmedik. Amacım oraya gelmek. Dear Okan, bu küçük kızı ben büyüttüm. Fakat bu bir türlü Fransızca öğrenemedi. Hep domuzluk ederdi bu.
Domuz mudur?
Hayır değildir, domuzluk ederdi. Bu küçükken ben bunu yıkardım, bunu poposuna şap şap vururdum banyoda. Efendim size şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgili Okan.
Evet. Evet.
Sevgili Okan.
Evet.
Küresel ısınmadan Tuğba Ekinci sorumludur.
Niçin poposuna put put vurduğunuz zamanlar mı?
Evet, ben bunun poposuna fıt fıt vurunca bu komaya girdi. Ne alaka diyeceksiniz, hiçbir alakası yok. Komadan çıktığında bir garip idi. Sürekli olarak popo dansı yapıyor idi.
Peki.
Fransızca öğreterek beynini yıkamaya çalıştım fakat olmadı.
Peki kendisine şimdi Fransızca bir şey söylemek istemez misiniz, o günleri hatırlayalım?
Fransızca bir şey söylemek ister miyim? Çok güzel, çok güzel bir... çok...
<laughs>
Je partage la paix, je te défie, je Tuğba, je imkansız peu.
Alkışlıyoruz mürebbiyeyi. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Duyamıyor ben.
İyi geceler.
Duyamıyor ben.
Güle güle, güle güle.
Ti amo, ti amo.
Neden daha yeni başladıydık? Alo!
Nasıl yeni başladık, tamam. Güle güle. <laughs> Güle güle, arkadan ses olarak geliyor.